Da
Frikiklerde sorun çıktı. Ne yapacağımızı bilemedik.
Sneijder Selçuk'la.
Çünkü Burak var, Sneijder var, Drogba var, Selçuk var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Abo abo.
Ne olacak işler?
<laughs> Tatlı bela.
<chuckles> Evet.
Tahtaya kim yazacaksın? <laughs> Nasıl çözüm bulacaksın? İşte kaleye yakın yerlerde
Çözümü sana öğreteyim. Çöz, çözüm, çö- çö- çözümü sana öğrete- <laughs> üretemezsin çünkü hepsi sağ ayaklı.
<laughs> işte hepsi ayaklı. Bir de hepsi iyi vuruyor. Yani on sekizin dışında hemen üç dört metre dışında bir sağ ayaklı, yani sağdan bir frikik olduğu zaman Drogba iyi vuruyor. Burak ayak içiyle belki dünyada en iyi vuran oyuncu. E Selçuk konuşmaya gerek yok.
Hı hı.
En iyi frikikçi. <laughs> Bir de Sneijder var üstüne. <laughs> Dört tane oyuncu var. Hangi birini yazacaksın yani? Ne yapalım ne edelim dedik.
Ama onların sağ ayaklı olması,
Biz dedik ki bırakın kendi arasında anlaşsın. <laughs> Bizi karıştırmasınlar.
biz girmeyelim o topa.
Kim iyiyse vursun.
Bizde öyle şey olmuyordu.
<laughs> Kim iyiyse vursun.
Böyle kolay şekilde çözebildiler mi peki? Yoksa böyle arada tatlı tartışmalar yaşandı mı?
Yok, çözdüler aralarında ama bizim tahtaya yazma, yazmamız üç oyuncuyu kaybetmemiz demek.
Hı hı. Evet, tabii.
Yani anlatabildim mi hani?
Hı hı.
Orada aslında he?
Ne yazıyordunuz? İyi hisseden vursun mu?
Yok, kendi aranızda karar verin.
<chuckles>
<laughs> Kendi aranızda.
Güzel.